İşaret dili eğitimlerinin sadece işitme engelli bireylerin değil, toplumun her kesiminin bu bireylerle sağlıklı iletişim kurabilmesi için büyük önem taşıyor.
İşitme engelliler nezdinde, yani bu alanda iyi bir köprü oluşturmayı ilk önce hedefledik. İşitme engellilerimizi bir araya getirerek bunun sosyal bir sorumluluk projesi olduğunun farkına vardım. Bu alanda da oldukça ihtiyaç olduğunu biliyorum. Bir işitme engelli hastaneye gittiğinde veya herhangi bir kuruma gittiğinde oradaki personellerimizden en azından temel eğitim seviyesindeki bir eğitime katılan personelimiz bir işitme engelliye rahatlıkla yardımcı olabiliyorlar. Uygun işaretleri öğreterek o alanda nasıl yardımcı olabilecekleri konusunda da onlara destek sağladık.
Temel işaret dili eğitiminin yaklaşık 2 ay sürdüğünü belirten Sunalcan, işaret dilinin sadece bir iletişim aracı değil, bir kültür olduğunu belirtti.
Temel eğitim aşağı yukarı 2 aylık bir süreçte tamamlanabiliyor. Daha sonra tercümanlık eğitimimiz de yine aynı şekilde en az 6 ay bu mesleğin içerisinde eğitim almış olmak ve daha sonrasındaki eğitimleri tamamlayarak tercümanlık ünvanı alabilirler. Biliyoruz ki toplumda işaret dili oldukça önemli. Bütün kamu kurum ve kuruluşlarında işitme engellilerimizle karşılaşabiliyoruz, okulda öğrencilerimizle karşılaşabiliyoruz veya velilerimiz işitme engelli olabiliyor. Onlarla sıcak ve samimi bir ilişki kurabilmemiz için öncelikle bu temel eğitimi almamız gerekiyor. Bu da bir dil, kendi içerisinde yani gramer yapısı olan, sadece bazı işte cümlelerde ek almayan, her yörenin, her kültürün bir işaret dili, yani her ülkenin işaret dili olduğunu da belirtmek istiyorum.